Hocam, maç değerlendirmesiyle başlayalım istersen.
Evet, rakibimizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki kupa yolculuğunda başarılar dileriz. Biz de bugün turu atlamak için sahadaydık. Son 8'e kalmak istiyorduk. Bir adım daha ilerlemek istiyorduk fakat olmadı. Maça da aslında istediğimiz gibi başladık. <clears throat> Üçüncü bölge baskısıyla başladık. Oyunu kontrol eden, pas yapan taraftık. Fakat kontradan bir pozisyonda çok erken bir 5. dakikada penaltı golüyle 1-0 mağlup duruma düştük. Bu da rakibimizin çok istediği bir pozisyondu. 1-0 öne geçtikten sonra çok ciddi anlamda birinci ve ikinci bölgede katı bir savunma uyguladı rakibimiz. Bunu aşmakta zorlandık. Yine topa sahip olan taraf gibi gözüktük. Fakat pozisyon üretmekte ve üçüncü bölge etkinliğinde birazcık zayıf kaldık, etkisiz kaldık. İkinci yarı yine aynı şekilde geçti. Tabii 1-0'dan sonra da yine kontralardan ve basit hatalardan yediğimiz 2 gol var ve devre 3-0 bitti. İkinci yarı oyunun kontrolü, pas yapan taraf yine bizdik. Fakat rakibimiz yine çok ciddi anlamda ikinci bölge ve birinci bölgede takım savunmasında başarılıydı. Yine çok fazla üretken olamadık. Devre arasındayız. Rakibimiz maç oynayarak devam ediyor. Yani çok fazla maçta konsantrasyon noktasında, hücumda özellikle normalde topa sahip olma ve pas yapma noktasında iyiydik. Fakat üçüncü bölge etkinliği ve konsantrasyon noktasında bugün birazcık eksiktik. Şu an yine devre arasındayız. Kupadaki rüyamız sona erdi. Şu an devre arasında yarın Antalya'ya gideceğiz. Eksiklerimizi tespit edeceğiz. Bu noktada çalışmalarımızı yapıp Adana Demir ilk lig maçına hazırlıklarımıza başlayacağız.
Sorusu olan var mı?
Buyurun. Yani ben sakatlık herhangi bir sakatlığı yok. Oyunda farklı bir düşüncemiz oldu. Rakip çok ciddi anlamda katı bir savunma yaptığı için bunu çözmekte Ali'nin birazcık fiziksel noktada rakip iki stoperin arasında birazcık kaybolduğunu düşündük. Oraya Batuhan'ı geçirdik ilk etapta. Sonrasında Batuhan'ı da zaten oyundan çıkardık. Yani tamamen taktiksel anlamda bir değişiklik oldu. Herhangi bir sakatlıktan dolayı değil. Herhalde oyundan çıktığından dolayı her oyuncuda olduğu gibi bir mutlaka her oyuncu sahada kalmak ister. Herhalde onun üzüntüsüyle beraber ya da birazcık gerginliğinden dolayı direkt soyunma odasına geçiş yaptı.
Başka soru var mı? Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.